Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bir önceki dersimizde zarfın failini raf etme durumlarını anlatmıştık. Bu dersimizde inşallah zarf-ı mecazi anlatmaya çalışacağız. Bu 8. dersimiz tabi bu arada. Şimdi tabi zarf-ı mecaziye girmeden önce zarf-ı hakiki ile ilgili yani zarf-ı hakiki ile zarf-ı mecaziyi karşılaştırıyor vesaire. Onu biz şu 4 satırı inşallah şeyden sonra okuyacağız. Son kısımda. Yani bu dersin son kısmında. Ve hukmu zarfil müstakiril mecazi ke hukmu zarfil hakiki fi cemii ma zukire illa fil hukmi thani min tesmiyetihi bil mef'uli fihi bi hilafi zarfil lagvi fe innehu leysa bi şerikin fi ahkamihi sivel hukmil evveli min taallukihi bi ahadi ma zukire. Bunun aslında tehir edilmesi gerekiyordu. Yani şimdi ve zarful mecaziyu burayı okuduktan sonra son kısmına eklemesi lazımdı. Çünkü daha burada okumadığımız bazı şeyler var ki birbirlerine kıyas ediyor. Biz inşallah dersin sonunda okuyacağız. Yani son kısımda, bu dersin son kısmında daha iyi anlaşılacağını göreceksiniz. Ve eğer başta okusaydık anlaşılmayacağını da göreceksiniz şimdi inşallah. Ve zarful mecaziyu, mecazi zarf. Şimdi zarfı başta zarfı ikiye ayırdık. Zarf-ı hakiki, zarf-ı mecazi. Zarf-ı hakiki dedik ki zaman ve mekan zarflarıdır. Zaman ve mekanı da ikiye ayırdık. Muayyen ve mübhem. Şimdi ise zarf-ı mecaziye geleceğiz. Hatırlarsanız ilk günden beri dedik ki zarf-ı mecazi car-ı mecrurlardır. Onun dışında kalan zarflar zarf-ı hakikidir. Ve zarf-ı mecaziyu, zarf-ı mecazi yani hakikatte zarf olmayan bazı durumlardan dolayı zarf ismi verilmiş onlara. İbaretun en kulli carin ve mecrurin. Car-ı mecrurdan, bütün car-ı mecrurlardan ibarettirler. İbarettirler derken yani onların kendisidir. Yani her car-ı mecrur zarf-ı mecazidir. Peki niye zarf-ı mecazi denilmiş? Niye buna zarf denilmiş? Yani normalde car-ı mecrur bizeydin. Bizeydin, marartu bizeydin, bizeydine zarf-ı mecazi diyoruz. Niye bizeydine zarf-ı mecazi diyoruz? Halbuki zarfla hiçbir alakası yok. Çünkü li'ennehu, çünkü zarf-ı mecazi yahtacu, muhtaçtır, ihtiyaç duyuyor. İlel müteallaki, tutunacağı bir şeye. Yani hatırlarsanız dedik ki müteallik var, müteallak var. Zarf ister hakiki olsun ister mecazi olsun onlara müteallik diyoruz. Tutunduğu şeye ise müteallak diyoruz. Diyelim ki celestu indeke, İnde müteallik, celese müteallak. Çünkü inde ona tutunuyor. Ya da celestu fiddari, fiddari müteallik, celestu müteallak. Çünkü fiddari celeseye mütealliktır. Tutunuyor. Zarf-ı hakiki nasıl ki bir şeye tutunmak zorundadır. Hatırlarsanız da dedi ki la budde li zarfi. Zarf-ı mecazi de öyledir. Zarf-ı mecazi de bir şeye müteallik olmak zorundadır. Bakın zarf-ı hakikiye benzedi bu konuda. Yahtacu ilel müteallaki vel amili ve onda amel eden bir şeye muhtaçtır. Şimdi celestu indeke zarf-ı hakiki, inde de amel eden celesedir. Dolayısıyla inde amile ihtiyaç duyuyor. Zarf-ı mecazi de öyledir. Celestu fiddari, o fiddari de onu mef'ul yapan amil yani celesedir. Dolayısıyla amile de muhtaçtır. Zaten müteallakla amil aynı şeydir. Yani celestu indeke, indekenin müteallaki de amili de celesedir. Dolayısıyla amil ve amile muhtaçtır derken zaten aynı zamanda müteallaka da muhtaçtır. Nasıl ki zarf-ı hakiki müteallaka ve amile muhtaçsa zarf-ı mecazi de müteallak ve amile muhtaçtır. Dolayısıyla kime benzedi? Zarf-ı hakikiye benzedi. Dolayısıyla buna da zarf dedik. Yoksa zarf denilmezdi ona. Bu şekilde zarf-ı mecazi bu anlamda yani bu noktada zarf-ı hakikiye benzediği için ona zarf denilmiş. Yoksa zarf denilmezdi ona. Ve huve zarf-ı hakiki mecazi eydan yine ala kısmeyni iki kısım üzerinedir. Zarfin lagvin ve zarfin müstakarrin. Lagvu zarfı ve müstakar zarf. Yani zarf-ı mecazi iki ayırdı. Zarf-ı lagvu ve zarf-ı müstakar. Şimdi eydan dedi. Kürtçe'de ise zarf-ı mecazi ji diyor. Ji zaten Arapçadaki eydan yine Türkçedeki yine manasındadır. Zarf-ı mecazi de ikiye ayrılır. Yani sanki zarf-ı hakiki ikiye ayrıldı, zarf-ı mecazi de ikiye ayrıldı. Bu eydanda o anlaşılıyor. Zarf-ı hakiki de ikiye ayrılır. Onu söylemedi tabi. Burada zarf-ı mecazi de ikiye ayrılır dedi. Sanki öncesinde ayırmış gibi bir şey ima var. Ama ayırmamış yani. O anlamda biz söyleyelim. Şimdi zarf-ı hakiki ikiye ayrılır. O da zarf-ı mecazi gibi. Zarf-ı hakiki de lağu ve müstakar diye iki kısma ayrılır ki bunu Demamini işte Muğni Lebib'in üzerine haşiyesi olan Demamini, ondan sonra bazı farklı alimler bunu söylemişler ki zaten önceki derslerde, bir önceki derste olan alem o da zarf-ı müstakar, zarf-ı hakiki, zarf-ı müstakar dedi. Yani zarf-ı mecazi için nasıl lağu müstakar söz konusu ise zarf-ı hakiki için de lağu ve müstakar söz konusudur. Kimisi hani bunu Bunun olmadığını söylese de buradan da imalarından, önceki söylediklerinden ve diğer alimlerin sözlerinden de anlaşılan o ki zarf-ı hakiki de ikiye ayrılır. Müstakar ve mecaz, lehu. Zarf-ı mecazi de hakiki de mecazi de ikiye ayrılır. Lehu ve müstakar. Şimdi lehu nedir? Müstakar nedir? Zarf-ı lehu nedir? Zarf-ı müstakar nedir? Zarf-ı lehu zarfın müteallık olduğu fiil veya işte ismi fail has fiil olursa, yani fiili has ise, şimdi tabi burada onu söylemeden önce has fiil ile am fiili anlatmak. Has fiil nedir? Am fiil nedir? Şimdi fiilleri ikiye ayıracağız. Zaten fiili ikiye ayırdığımızda ismi failler de hani ikiye ayrılır. Orası önemli değil. Fiilleri ikiye ayıracağız. Has fiiller, am fiiller. Has fiiller ne demektir? Kendine özgü manası olan fiiller. Yani başkaları o manada ortak değildir. Kendi manası vardır, özgündür, orijinaldir. Başkasıyla aynı manayı taşımıyor. Mesela nesara. Nesara manası yardım etti. Darabe vurdu. Katele öldürdü. Şimdi bunlara has fiil diyoruz. Çünkü yardım etmek, vurmak, bunlar birbirlerinden ayrı şeylerdir. Kendilerine ait bir manaları var. Am fiiller ise manası genel olan, her fiilde manası olanlardır. Yani hangi fiili söylerseniz söyleyin, o fiilin manası onlarda varsa bunlara am fiiller diyoruz. Mesela tabi bunlar da 7 tanedir. Hasale, istakarre, vaka'a, kane, sebete, vucide, labese. Şimdi mesela hasaleyi ele alalım. Hasale yani meydana geldi, olduğu anlamında. Şimdi nasara yardım etti. Yardım meydana gelmedi mi? Meydana geldi. Bakın hasale. Yani nasarada bile hasale manası var. Yine darabede vurdu. Ne meydana geldi? Ne oluştu? Vurmak. Yine diyelim ki katele, öldürdü. Herhangi bir fiili söyleyin. Hangi fiili söylerseniz söyleyin, bu 7 tane saydığımız am fiil diye söylediğimiz fiillerin manaları onlarda vardır. İşte am fiil bütün fiillerde manası olan fiiller. Has fiil ise kendine özgün manası var. Nasara hiç, yani Nasara yardım ettidir. Darabe'de Nasara yok, manası yoktur. İşte Eheze'de aldı, onda yardım etti manası yoktur. Ama Hasale'nin manası Eheze'de de var, Darabe'de de var, Nasara'da var. Bütün fiillerde var. Dolayısıyla Hasale am bir fiildir. Nasara, Darabe, Eheze onlar ise has fiillerdir. Şimdi lahu, zarf-ı lahu müteallık olduğu fiil veya ismi fail has olursa buna zarf-ı lahu denilir. Diyelim ki car-ı mecrur veya zarf-ı hakkımız bir şeye müteallık oluyor. O müteallıkımız eğer has fiilse buna zarf-ı lahu diyoruz. Mesela örnek celestu indeke. Celestu indeke. Celese Burada inde celeseye mütealliktır. Celese zarf-ı am, fiili am mıdır, fiili has mıdır? Bakıyoruz. Celese fiili hastır. Çünkü oturdu. Her fiilde manası yoktur. O zaman celese zarf-ı yani fiili hassa o zaman bu indekeye zarf-ı leğu diyeceğiz. Bu zarf-ı hakiki. Zarf-ı mecazi örnek. Celestu fiddari. Celestu fiddari. Fiddari nereye müteallıktır? Celese. Celese hangi fiildir? Has fiildir. O zaman fiddariye zarf-ı leğu diyeceğiz. Zarf-ı leğuda ister tutunduğu şey zikredilsin, ister hasfedilsin. Önemli değil. Mesele, ölçü zarf-ı leğunun yani o zarfın, zarf-ı hakiki ve zarf-ı mecazinin tutunduğu şey fiili am mıdır, fiili has mıdır? Örnek diyelim. Mesela diyoruz ki Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi zarf ve mecazidir, car mecrurdur. Nereye mütealliktır? İşte ekra'uya, ebde'uya. Hasf olunmuş. Ekra'u Bismillahi. Allah'ın ismiyle okuyorum. Bakın burada Bismillahi car mecrur zarftır. Kime mütealliktır? Ekra'uya. Peki Bismillahi zarf-ı leğu mudur değil midir? Zarf-ı leğudur. Niye? Çünkü ekra'u fiili zarf zaten Bismillah ona tutunuyor. Zarf fiili hastır. Fiili has olduğu için ona zarf-ı leğu diyeceğiz. Zarf-ı müstakar ise müteallik olduğu fiil veya ismi fail am bir fiilse. Am bir fiilse. Mesela diyorum ki Zeydun indeke. Zeydun indeke. Zarf-ı hakiki örnek. İnde nereye mütealliktir? Hasale ya da hasilun. O zaman bu hasale hasilun am bir fiil midir yoksa hastır? Amdır. O zaman indekeye zarf-ı müstakar diyeceğiz. Yine Zeydun fiddari. Fiddari hasaleye hasilüne tutunuyor. Hasale hasilun am fiildir. O zaman Zeydun yani fiddari orada zarf-ı müstakardır. Yani hasale hasilun am fiildir derken hasale amdır. Zaten hasilun da onun ismi faili olduğu için o da am oluyor. O anlamda söylüyorum. Şimdi okuyalım. Ve zarfun ve huve eyden ala kısmini. Zarf-ı mecazi de iki kısımdır. Zarf-ı lagvin ve zarf-ı müstakarrin. Ve zalike bu nasıldır? Yani zarf-ı lagv zarf-ı müstakar nedir? لِأَنَّ مُتَعَلَّقَهُ muta'allaki yani zarf-ı lagvunun zarf-ı mecazinin tutunduğu şey inkâne meskuren ya zikredilmişse celestu indeke mesela ev fi hükmihi ya da zikredilmemiş ama zikredilme hükmündedir. O da ekra'u bismillahi, bismillahirrahmanirrahim hani ekra'uya müteallıktır dedik. O zaman yusemma lagven. Bu zarfa ne diyoruz? Zarf-ı lagvu. Benim söylediğim tarif daha da size basit gelebilir. Yani daha da iyi anlarsınız. Bu tariften belki zorlanırsınız. Nedir bizim söylediğimiz tarif? Yani zarf, o zarfın tutunduğu şey has fiilse zarf-ı lagvu diyoruz.
Mezkure örnek dedik ki celestu indeke, celestu fiddari, mahzufa mezkur hükmünde, yani zikredilmiş hükmünde olana ise Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah burada ekrauya müteallıktır. Yusemma lagven. Ne denilir? Zarf-ı lagu. Şimdi zarf-ı lagu'yu anladıysak şimdi niye zarf-ı lagu diyoruz? Zarf-ı lagu, lagu boş demektir. Peki niye lagu diyoruz? Bunun sebeplerini söyleyecek. لأن تقرر فاعل العامل فيه لغو على المشهور، أو ikincisi لأنه لغو بالنظر إلى ظاهر الكلام على الأصح. İki görüş söyledi burada. Yani iki sebep söyledi. Zarf-ı lağunun niye lağu diye, boş diye isimlendirildiğini iki sebeple sebeplendirdi. Bir, لأن تقرر فاعل العامل, amilin failinin yerleşmesi, yer edinmesi fihi onda lağun boştur. Alel meşhuri, meşhur görüşe göre. Yani ne demek? Yani amilin manası, o amilin faili daha doğrusu o zarfın kendisine gerçekleşmiyor. Diyelim ki tabi bunu anlamak için zarf-ı müstakarri anlamak lazım aslında. Celestu indeke'de o tu indeke'de gerçekleşmediği için, orada yer edinmediği için buna zarf-ı lagu diyoruz. Bunu siz inşallah zarf-ı müstakarride sebebini söylediğimizde daha iyi anlayacaksınız. Ev li'ennehu lagun, ya da boştur o zarf-ı lagu. Bin nazarı ila zahiril kelami, kelamın zahirine göre, ala sahih, sahih görüşe göre. Nasıl boştur? Çünkü diyelim ki celestu indeke orada mef'uldür. Mef'ul olduğu için, mef'ul da cümlenin asıl unsuru olmadığı için orada yani lagudur. Orada asıl unsur değildir anlamında boştur manasında o şekilde isimlendirilmiş. Bu zarf-ı laguya ve yusemma, yani zarf-ı lagu isimlendirilir bir zarf-ı hassi. Ne de denilir? Zarf-ı has. Eyden nasıl ki ona zarf-ı lagu da denilir. Niye zarf-ı has denilir? Hatırlarsanız zarf-ı lagu dedi ki nedir asıl tanımında? Benim söylediğim, yani musannıfın değil de benim söylediğim. Dedim ki eğer tutunduğu fiil has fiilse, li hususi amili. Çünkü amili hastır, has fiildir. Celestu indeke, celese has bir fiildir. Onun için zarfı has diyoruz laguya ayrıca. İki, devam ediyor afwan. Ve ademi kevni minel ef'ali ammeti, o amili zarfın tutunduğu müteallak yani ademe kevni değildir. Minel ef'ali amme, am fiillerden değildir. Dolayısıyla onun için zarfı has denilir. Bu bir. İki, ve li'enne tesmiyetehu billagvi fil Fil ayeti vel hadisi lienne çünkü tesmiyetehu bil lagvi, onu lagvu diye isimlendirmek fil ayeti vel hadisi, ayet ve hadislerde la tehlu şundan hali değildir. Yani şu olur anlamında an isaetil edebi, edepsizlikten hali değildir. Yani edepsizlik olur anlamında. Niye edepsizlik olur ayette zarf-ı lagvu desek? Mesela diyelim ki Bismillahirrahmanirrahim ayettir Kur'an'da. Bismillahi dedi ki zarf-ı has denilmelidir. Niye zarf-ı has deniliyor? Niye zarf-ı lagvu demiyoruz orada? Yani zarf-ı lagvu da kaide olarak diyoruz ama ayet ve Kur'anlarda zarf-ı has dememiz daha iyidir. Niye? لِأَنَّهُ قَدْ جَاءَ لَغُ بِمَعْنَى الْبَاطِلِ. Lagvu batıl manasına da geliyor. لِأَنَّهُ قَدْ جَاءَ, çünkü o lagvu kelimesi gelmiştir. Bima'nel batılı, batıl manasına. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim'de Bismillahiye, Bismiye sen desen ki zarf-ı lagvudur. Şimdi birisi onun yani batıldır anlamında anlayabilir. Dolayısıyla bu Kur'an ve hadis için uygun değildir. Bel bima'nel batılı bel huvel mütebadir. Hatta bırak bir manası batıldır. Bel bilakis huve, yani batıl manası el mütebadiru, zihne ilk gelendir. İndel itlaki lahu kullanıldığında. Sen mesela lahu dediğinde ilk akla gelen, yani lahu ne demek? Batıl, boş iş demektir. Dolayısıyla Bismillah'ye ben lahu dediğimde zarf-ı lahudur. Ha bu batıldır anlamında birisi bunu vehmedebilir. Böyle bir yanlış anlamaya gidebilir. Ve kelamullahi Teala, Allah'ın sözü tabi indel itlaki kullandığı kable teemri, düşünmeden. Yani adam hiç düşünmeden direkt ben lahu dediğimde batılı anlayabilir, hiç anlayabildiği için bunu demek daha iyidir. Ve kelamullahi Teala, Allah Teala'nın kelamı münezzehun an zalike, haşa lağudan, batıldan münezzehtir, uzaktır. Ve keza kelamu Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü'nün da kelamı lağudan, batıldan uzaktır, münezzehtir. Dolayısıyla bunlardan ayet ve Kur'an, ayet ve hadislerde lahu dediğimizde yanlış anlaşılma olabildiği için ihtimali var. Onun için zarf-ı has desek daha iyidir. Dolayısıyla zarf-ı lahu da denilebilir, zarf-ı has da diyebilir ama zarf-ı has demek daha makuldür, daha doğrudur. Şimdi bunu okuduğumuza göre zarf-ı yok. Diğer dersi de inşallah o zaman o ve zarful mecaziyyu ve hukmu zarfil müstakil mecazi ki hukmu zarfı biz diğer dersi de okuduktan sonra inşallah.
Onu inşallah bir sonraki derste tamamlayacağız. Devam edelim. Ve'lem, bil ki ara bir şey söyleyecek. Şimdi zarf-ı lağvuyu söyledi. Zarf-ı mecazi, zarf-ı müstakari daha söylememiş. Zarf-ı müstakar da biz söyledik zaten. Yani müteallaki am bir fiilse ona zarf-ı müstakar diyoruz. Daha tabii o gelmemiş. Ara cümle olacak. Şimdi ve'lem, bil ki ennel mecrure fakat, mecrur sadece tek başına fi zarf-ı lağvi, zarf-ı lağvuda mesela diyelim ki celestu fiddari, celestu fiddari. Biz fiddariye diyoruz ki mef'ulu bihi gayri sarihtir, zarf-ı lağvudur, zarf-ı hastır. Şimdi diyor ki fiddari'de fiddarinin tümü değil. Fi zarf-ı lağvi, zarf-ı lağvuda mecrur tek başına, yani dari, fiddari, dari kelimesi tek başına mensubun. Nedir? Mensuptur. Mahallen, mahallen, mahallen mensuptur. Yani mahallen ne demek? Yani manen ve takdiren. Yani lafzen değil. Şimdi fiddari, dari biz diyoruz ki mef'uldur. Mef'ul da mensuptur. Dari mecrurdur. Ha o zaman takdiren mensuptur aslında. Takdiren mensuptur. Buna manen ve takdiren mensuptur. Şimdi hatırlayın, bir i'rabı ikiye ayırdık. İ'rabı lafzı, i'rabı takdiri. Bunu Tuhfe'de okumuştunuz. İ'rabı lafzı, i'rabı takdiri. Mesela ca'e Zeydun. Zeydun oradaki raf'a ötre zahir olarak gelmiş. Dolayısıyla buna i'raba zahiri diyoruz. Lafzı de diyebiliriz. Hani Tuhfe'de Allah-u Alem zahiri geçiyordu. Takdiri ise mesela ca'e feten. Ca'e feten. Orada ötredir, faildir çünkü. Ama ötre ortada yok. Niye? Takdiridir. Manevidir. Manen ya da takdiren. Fark etmez. İkisi de söylenebilir. Manen ile takdiren manası birdir. Manen ve takdiren, yani orada o hareke açıkça gelmemiş, gizli gelmiştir. Manen ve takdiren manası odur. Şimdi biz halbuki zarf-ı lağvuda diyoruz ki mesela tabi şunu da söyleyelim. Bu takdiri ve lafzı şey mu'rebler için geçerlidir. Mebnilere ise mahallen diyoruz. Mebnileri okumuşsunuz mu? Evet, mebniyi yine Tuhfe'de okudunuz. Mebni yani sonu değişmeyen kelimeler bir amilden dolayı. Mu'reb ise sonu değişen kelimeler. Diyelim ki ca'e Zeydun. Zeydun orada ra'eytu Zeyden, marartu bi Zeydin. Bakın sonu değişti. Ama ca'e haulai, ra'eytu haulai, marartu bi haulai. Bakın sonu hep esre oldu, hiç değişmedi. Buna da mebni diyoruz. Peki. Şimdi ca'e haulai'da hatırlarsanız ca'e haulai mesela i'rabını yaparken ne diyoruz? Ca'e haulai, ca'e fiil, haulai fail, mahallen merfu. Çünkü lafzı merfu olmamış. Haulai esredir. Mahallen merfu diyoruz. Ha ya da işte ca'e Zeydun'de Zeydun'e zahiren merfu diyoruz. Ca'e fetende ise takdiren, manen merfu diyoruz. Şimdi Mahallen tabiri mebnilerde geçerli bir şeydir. Biz mu'reb kelimelerde mahallen demeyiz. Mesela ca'e feten mu'rebtir, takdiridir. Sen mahallen merfu' demiyorsun. Takdiren merfu' diyorsun. Çünkü mu'rebtir. Mebnilerde ise ca'e haulâi mahallen merfu' deriz. Şimdi mahallen mebnilere ait bir şeydir. Takdiri ve lafzı mu'rebe ait bir şeydir. Halbuki biz zarf-ı lağvuda mahallen mensup diyoruz. Celestu fiddari diyoruz ki celese fiil tu fail fiddari caru mecrur mahallen mensub diyoruz ki mef'ulu bihi gayri sarih. Bakın fiddari halbuki mu'rebtir. Biz niye buna mahallen diyoruz? Ha diyor ki oradaki mahallen aslında yani takdiren anlamındadır ha. Yani mebnilerdeki mahallen manasında değildir. Takdiren yani sanki orada biz örneğimiz neydi? Celestu fiddari. Fiddari orada mu'rebtir. Biz mahallen dediğimizde sanki yani takdiren diyoruz. O anlamda alıyoruz mahallen ya. Yoksa mebnile, sanki mebniymiş biz onun için mahallen diyoruz. Yok öyle bir şey diyor ha. Niye mahallenden kasıt sen dedin ki ma'nendir, takdirendir zarf-ı lağulerde? لِأَنَّهُ لَيْسَ بِمَبْنِي. Çünkü zarf-ı lağu mebni değildir ki. Fiddari. Fiddari orada mebni değildir. Mebni olmadığı için sen kalkıp ona mahallen diyemezsin. Peki mahallen diyorsan ben ne demek istiyorum? Takdiren demek istiyorum. فَالتَّعْبِيرُ بِمَحَلَّنْ, mahallen diye isimlendirmek mücerredu istilahin. Sadece bir istilah, bir kavram meselesidir. Bir kavram meselesidir. Yani sen kalkıp bir isimlendirmedir. Sen ona mahallen dedin diye mebni olmaz. Sen ismi öyle koymuşsun. Ve la müşahhate ve la münakaşete manası aynıdır. Fil istilahati kavramlarda, isimlerde tartışma yoktur. Ne demek bu? Yani şunu diyor. Sen kalkıp mu'reb bir şeye mahallen diyorsun. Halbuki oradaki mahallen dediğinde ma'nendir, takdirendir. Takdiri anlamdadır. Sen mahallen demişsin, bu onun takdiri olmasını engellemez ve değiştirmez. Sen mu'reb bir şeye mahallen desen bile yine ma'nendir, takdirendir. İsim önemli değildir. Birisi ona mahallen der, birisi ona takdiren der. Önemli olan o onun manasıdır. Yani asıl olan isimler midir, manalar mıdır, müsemma mıdır? Ben şuna mesela diyelim ki bir şahıs vardır. Sen onun ismini Ali de koyabilirsin, Muhammed de koyabilirsin, Zeyd de koyabilirsin. Önemli değil ki. Önemli olan o şahıstır. O şahsa hangi ismi verirsen ver, o şahıs o şahıstır. Yani sen diyelim ki belli bir şahsa Zeyd desen de yine o şahıstır. Muhammed desen de o şahıstır. O Ali desen de farklı bir isim koysan da o şahıstır. Diyelim ki sen işte çocuğun oldu. O çocuğa sen Muhammed ismini de verebilirsin, Ali ismini de verebilirsin, Zeyd ismini de verebilirsin. O isimler onu hiçbir şekilde değiştirmez. O odur. O çocuk senin çocuğundur. Sadece o isimler değişmiş olabilir. Birisi ona Zeyd diyebilir, birisi ona farklı bir şey der. Ya da Şu an bazıları mesela işte koca çocuğunun ismini bir şey söyler. Bayan ise eşi ise başka bir isim söylüyor. Halbuki çocuk aynı çocuk. Yani ben işte erkek bir isim söylediğinde Muhammed dediğinde bayan da işte Ali dediğinde ya da Zeyd dediğinde bu o çocuğu değiştirmez. Çocuk birdir, isimler farklıdır. Burada da diyor ki sen bir şeye mahallen dediğinde mu'rebse onun manası takdiridir. Mebni ise mahallenin manası ayrı bir şeydir. Dolayısıyla alimler bunu söylerken bu anlamda söylüyorlar. Ve burada da tartışma olmaz. Yani sen niye mahallen dedin, senin manen takdiren demen gerekiyordu falan. Bunun bir kavgasına gerek yoktur diyor. Bu bir nokta. İkinci nokta. Ve emmel caru vel mecruru ma'an. Caru mecrur birlikte. Yani fiddari. Şimdi mesela diyoruz ya fiddari mef'ulu bihi gayri sarihtir. Mahallen mensup. Yani takdiren mensup. Şimdi caru mecrur birlikte mi mef'ulu bihi gayri sarihtir yoksa mecrur tek başına mı? Ve emmel caru mecrur ma'an. Caru mecrur fela mahalle lehuma minel i'rab. İrabta onlar için yer yoktur. Yani terkiplerinde bir şey olmazlar. Fiddari dediğinde fiddari üst üste fiile dar birlikte car fi mecrur dar. Fiddari car mecrur birlikte bir şey olmazlar. Niye bir şey olmazlar? Çünkü fi harftır. Harf terkibinde bir şey olmaz ki. Orada mef'ulü bihi gayri sarih olan darın kendisidir. Biz yine car mecrur mef'ulü bihi gayri sarih derken aslında mecrur tek başına mef'ulü bihi gayri sarihtir demek istiyoruz. Orada yine isim meselesi var. Yani biz orada car mecrur derken yani mecrur tek başına ama car mecrur yani dilimize böyle dolanmış diye car mecrur diyoruz. Ama aslında car mecrur hakikatte yanlıştır. Ne dememiz gerekiyor? Mecrur tek başına mef'ulü bihi gayri sarihtir. Yani ben celestu fiddari'nin terkibini yaptığımda şöyle demem lazım. Celese fiil, tu fail, fiddari car, fi car, dari mecrur, caru mecrur, celeseye müteallik, dar takdiren mensup mef'ul bihi gayri sarihtir. Değil ki fiddari. Dolayısıyla bu şekilde. Haza mana kavlihim. Alimlerin şu sözünün manası budur. Nedir? Ne diyorlar? İnne zarfel lagve lagvu zarfi la mahalle minel irab. La mahalle yani irabta yeri yoktur. Zarf-ı lagvu mahallen irab yoksa biz fiddariye nasıl mef'ulü bihi gayri sarih diyoruz? Ha, onlar şunu demek istiyorlar. Yani car ve mecrur birlikte terkibinde bir şey olmuyor. Yoksa mecrur tek başına mef'ulü bihi gayri sarihtir. فَمَشْتَهَرَ اَنَّ الْجَارَ وَالْمَجْرُورَ فِي مَحَلِّ النَّصْبِ İşte meşhur olan car mecrur mahallen mensuptur. Müsamahatun. Göz yummadır. Yani biz ona göz yumuyoruz. Yoksa hakikatte böyle bir şey yok. Ve mücerredu islahin sadece kavram meselesidir. Mücerred salt sadece. İslah kavram, isimlendirme meselesidir. Yoksa car mecrur doğru değildir yani hakikatte.
Dolayısıyla bu buradan kasıt odur. Bi ce'li ma keşeyin vahidin, yani o iki şeyi bir şey kılma noktasında buradan bir müsamaha vardır. Yani sen kalkıp diyorsun ki car mecrur. Halbuki car mecrur değil, mecrur tek başınadır. Ama bu sadece bir isimlendirme meselesidir ve göz yumma var bunda. Niye peki car mecrur birlikte kullanılıyor sürekli? Li kemali ittisalima. Çünkü birbirlerine o kadar tam birleşmişler ki kemal son derece tamlık, kamil, ittisal birleşim. Çok öyle o kadar yananadırlar ki sen onları birbirinden ayırmıyorsun. Dolayısıyla car mecrur demek zorunda kalıyorsun. Yoksa hakikatte söylemen gereken mecrur tek başına. Bu şekilde söylemek lazım. Bu şekilde dersimizin sonuna geldik. İnşallah o başta dersin sonunda söyleyeceğimiz dediğimiz kısmı bir sonraki derste dersin sonunda inşallah söyleyeceğiz. Bu şekilde dersimizin sonuna geldik. Velhamdülillah.